Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi benim ruh ikizim mi, ruh eşim mi? Bununla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için iki destem var. Her iki destemde e, bu konuyu düşünerek karıştırdım. Bu birinci destem, bu da ikinci destem olarak belirledim. Dediğim gibi konumuz aklımdaki kişi benim ruh ikizim mi, ruh eşim mi? Bununla alakalı açılıma başlıyorum şimdi. Bunun için birinci destemle başlıyorum. Şimdi aklındaki kişiyle, tabii öncelikle şunu da hatırlatayım. Burada aklınızdaki kişi birliktelik yaşadığınız veya yaşamadığınız biri olabilir. Buradaki konu bunun kalbinizdeki insan olması, kahraman olarak. Şimdi baktığımız zaman burada özellikle bu insanın bir vazgeçme durumunda olduğu ortaya çıkıyor. Esasında doğru olduğuna inandığı şeyden vazgeçmek istemiyor olsa dahi bu ilişkinin sıkıntı vermeye başladığını, zorluklarını kaldıramadığını düşündüğü noktadan itibaren artık geleceğinizi göremediği için bir geri çekilmeye girdiğini, yani burada aklınızdaki kişiyle var olan bir ilişki sonrasında bir ayrılık süreci yaşadığınızı gösteriyor. Bu kişiye baktığımız zaman esasında adil davranmak istiyor, hakkaniyetli davranmak istiyor, durumu, problemi bu şekilde çözmek istiyor ama yeniden başlangıç yapabilmek için baktığımız zaman geçmişin bakiyesini silemiyor. Yani bazı şeyleri unut, unutamıyor, takıyor kafasını, çok fazla düşünüyor ve bu da ona yeni başlangıç yapmanız noktasında engel teşkil ediyor. Esasında baktığımız zaman burada kendi içinden gelenler senin yönünde, senden yana öyle söyleyeyim ve senin bu noktada e, ilişkiyle ilgili sürekli olarak onu up yapmak, yani yükseltmek, yüreklendirmek ve baktığımız zaman ona doğru yolu göstermeye çalıştığın ama bunların yanı sıra kendisinin bazı şeylere ısrarla ikna olmadığını gösteriyor, öyle söyleyeyim. Geçmişte yapmış olduğunuz, Ee, özellikle de seni suçlamış olduğu bazı şeyler var, bazı hatalar var. Bu konuda sanki ona söz verip tutmadığın, mantıksız geldiği için sana mantıksız gelen bazı kurallarını e, çiğnediğin veyahut da e, nasıl diyeyim, baştan tamam deyip sonra vazgeçtiğin bazı konulardan ötürü kendini sıkılmış, limitlenmiş, sınırlandırılmış hissettiği için, hissettiğin için bu insanla ilgili bazı şeyleri e, hani yapmamışsın. Bu noktada sana karşı bir güvensizliği var. Bu güvensizliğini aşabilmesi için esasında ona bir alan ve zaman tanımak istemişsin. Daha iyi olabilmesi, daha özgür bir şekilde düşünebilmesi için çok üstüne gitmeye çalıştığın zamanlarda ters tepmiş. Bu noktada aslında baktığımız zaman sen risk almışsın çünkü onsuz olmayı istememişsin. Aslında o da sensiz kaldığı zamanlarda baktığımız zaman kendisini yalnız, böyle bir yoksun, eksik hissediyor. İlahi olarak bu insanla bir e, ruh eşi olma durumunuz aslında gerçekten de söz konusu. Çünkü ilahi tutkuyla ölümsüz aşk yan yana gelmiş burada kartlarımızdan, bu destedeki ve burada özellikle de bu insana gösterdiğin şefkat durumunu seviyor. Esasında senin yanlışların olduğunu düşünüyor. Bazı sözlerini kaile almadığını, ciddiye almadığını, hatta bazı beyaz yalanlar söylediğini, duruma uyum sağlamak adına art niyetli olmasan bile senin dürüstlüğünle alakalı bazı şüpheleri oluşmaya başlamış. Çok küçük, sadece durumu toparlamak için söylediğin veyahut da ona haber vermediğin bazı şeylerle alakalı kıskançlıkları gittikçe artmış ve buna karşın verdiği tepkiler yüksek, büyük üst perdeden olmuş. Dolayısıyla da bu insan esasında seninle ilgili bir geri çekilme dönemi, bir kabuğuna çekilme dönemi yaşamış. Uzun zamandır kendiyle baş başa durumunda, esasında gerçek bir sevgi yok hayatında. Sadece kısa vadeli veya günlük bir takım takılmalar, ilişkiler yaşıyor diyebiliriz. Genel olarak bir küskünlüğü var ilişki, sevgili konularıyla ilgili ve seninle de özellikle de esasında mevcut durumunu toparlamak istemesine rağmen gururu buna engel oluyor. Gurur yapıyor. Yani burada bir, dediğim gibi bir e, hani karakteriyle alakalı bir incinme gerçekleşmiş, öyle söyleyeyim. Sanki böyle söylemiş olduğu bazı şeylerin senin nazarında hiç kıymeti olmadığını, kendisini onu belki takıntılı veya fazla aşırı e, hareketlerini buluyor olarak yorumlayabilirsin bu kişi ama bu insanın kıskançlığı esasında öteden beridir öyle ve kuralcılıkları var. Burada e, yani başından ve ortasından beri bildiğin ve başında ve ortasında uyum sağladığın bazı şeyleri sonrasında hayatıma karışıyor veyahut da e, yani öncesinde hoşuna gider gibi gelen bazı kıskançlıklarını sonrasında kuralcılık, takıntı veya seni suçlama, sana karşı güvensizlik veya senin onun eleştirileri veya sorgulamaları neticesinde kendini değersiz hissetme durumun, sanki sen bir işler karıştırıyormuş gibi algılama durumun özellikle sonradan oluştuğunu düşünüyor ve bununla ilgili de ben her zaman böyleydim aslında.
diye düşünüyor. Yani öncesinde hatta hoşuna bile sahiplenecek, sahiplenicilik olarak adlandırdığın ve algıladığın onun sana kıskançlık durumu şu anda sana bir yük gibi ve seni kısıtlayan bir unsur, bir engel gibi gelmeye başlamış. Dolayısıyla burada baktığımız zaman o da esasında bunu anlamıyor. Sen biraz bunalmışsın. Sen bunun dozunu arttırdığını düşündüğün için ve esasında baktığımız zaman ilişkide bu tarzda kendini bunaltan bir ilişki yaşamaktan zaman zaman sıkıldığın için mesafe koymak, biraz vites küçültmek istemişsin. O bunları ayrılık veya istenmemek olarak algılamış. Yani onu istemediğini düşünmüş. Sen hani bazen bir nefes almak veya dediğim gibi işte vites küçültmek, biraz bu noktada çok fazla üstüne gelmemesi, hayatına, özgürlük alanına çok fazla karışmaması için yaptığın bazı hamleleri ona bazı konuları eksik anlatmak veya çok dürüst veya şeffaf olmamak olarak algıladığı için veya ara vermek istediğin yerlerde, kendinle baş başa kalmak istediğin zamanlarda kalamadığın için biraz böyle mesafe koymak istemişsin ama bu onu ona karşı ilginin azaldığı ve özellikle de baktığımız zaman e, sevgili olmaktan sıkıldığın izlenimini uyandırmış. Yani benden sıkıldı, beni artık istemiyor demek ki diye düşünmüş. Bunun, bu da onun dediğim gibi e, onurunu incitmiş, böyle bir, bir kırılmış, buna karşı bir alınganlık yapmış. Aslında çok alıngan bir insan olmamasına rağmen bu tepkisini şu anda sen de sürprizle karşılıyor olabilirsin uzunca bir süredir belki de. Dolayısıyla genel olarak sert, güçlü ve böyle yani çok zor kırılan bir insan gibi gözüken bir insanın şu anda sana karşı bir trip yapıyor durumunda olması, sanki senin rolüne bürünmüş olması da sende bir şaşkınlık ve sürpriz, yani kötü bir sürpriz yaratmış. Bu soğuk duş etkisiyle beraber ne yapacağını bilemesen bile e, beklemeye başlamışsın. Dediğim gibi üstüne gittikçe bu sefer bazı şeyler hani artık daha böyle sinirli tepkilere dönüşmüş. Sen hani bir takım şeylerin hani farkına varmadığın şekilde negatife doğru dönmeye başlamış. Sanki sen onu alaya alıyorsun gibi düşünmüş. Sen konuyu yumuşatmak için daha esprili bir şekilde ona yaklaşsan bile o burada kendisini hani sanki böyle adam yerine koymadığını, dalga geçtiğini düşünüyor olup daha da kızabiliyor. Durumu toparlamak adına baktığımız zaman özellikle de bugünden itibaren on üç gün sonrasına kadar bir süreç bekleyip daha sonra harekete geçebilirsin. Birazcık e, ses etmemekte, eylemde bulunmamakta şu dönem içerisinde fayda var diyebilirim. E, baktığımız zaman evet, bu deste bu şekildeydi. Şimdi birazdan ikinci desteme geçeceğim.
Evet, şimdi ikinci desteme başlıyorum. Şimdi burada özellikle bu insanla arana adeta bir düşmanlık girmiş. Sanki burada başka insanların araya girmesi sizin yolunuzun ayrılmasına, farklı yönlere gitmenize sebep olmuş. Özellikle bu insanın sana karşı ilgisi ve sevgisi var olmasına rağmen başka bir insan tarafından sürekli ve sistematik bir şekilde manipüle edilmesinden ötürü aranıza arkadaş kisvesiyle giren bir insanın daha sonra sıfatının başka bir şeye dönüşmesi, yani flörte dönüşmesi, adeta ilişki yaşarken bir başka insanla da sanki böyle bir e, çıkıyormuş gibi flörtöz bazı durumlara, arkadaşlıktan öte böyle aşırı ve gereksiz bir samimiyete girilmesi sonucunda senin bazı söylemlerini dikkate almamasıyla gelişen bir süreç var. Şimdi bu süreçte bu insan özellikle aranıza giren bu kara kedinin tam olarak niyetinin ne olduğunu başından algılayamadığı için genel olarak sana karşı böyle bir şüpheci olmakla seni suçlamış veya abartmakla veya kuruntu yapmakla e, suçlamış olabilir. Bu noktada esasında her şey çok güzel giderken aranızda gerçekten de tesis edilmiş olan e, sevgi bağlarının güçlenerek gittiği ve aranızda doğru dürüst hiç tartışma yaşamadığınız bir durumda bir başka insanın varlığıyla bu kadar gerilip aranızdaki özellikle bağları hiçe sayan bazı tavırlar içerisine girmişsiniz. Senin üslup noktasında bazı kendi sınırlarını da aşan ve onun da senden beklemediği uç tepkilerin olmuş. Bu noktada bunların yeri ve zamanı olmaması, biraz e, baktığımız zaman erken davranman, bazı laflarının fazla ağır, ayrılığa yönelik konuşmalar olması üzerine madem ayrılmak istiyorsun o zaman bitsin gitsin gibi bir takım tepkilerle karşılaşmışsın. Karşındaki insan tarafından o hala bazı şeyleri anlamamış, farkında değil. Bir ortamda belli aralıklarla o üçüncü kişiyle bir arada kalıyorlar ama baktığımız zaman yani burada aralarında esasında tam olarak bir ihanet hikayesine dönüşmemiş bir durum var hali hazırda. Burada esasında o üçüncü kişinin senin aklındaki kişiye ilgisi olsa dahi senin aklındaki kişiden ona giden pek bir şey yok esasında. Sadece vakit geçirmek, arkadaşlık, sohbet, gülmek vesaire diğer arkadaşları gibi gördüğü, onlardan biraz daha fazla zaman geçirdiği için bunun başka bir takım anlamlara gelebilme durumu, yanlış anlaşılma durumu var. Evet, biraz lüzumsuz bir samimiyet var, flörtöz konuşmalar gibi. Bunlar espri sıfatında gidiyor. Bu üçüncü aradaki bu kara kedi diye tabir edebileceğimiz kişinin Aklındaki kişiye karşı bir beğenisi dediğim gibi var ama ilişkisi olduğunu bile bile bunu devam ettirmek istiyor. Çünkü sanki onu böyle bir fazlaca beğenmiş ve cazip gelmiş, öyle söyleyeyim. Yani bir şekilde onun tavırlarından ötürü hani arkadaşken böyle iyiyse sevgili olunca kim bilir nasıl olur diyerek gözü dönmüş adeta. Hiç bir ilişkisi sevgilisi olduğunda umursamamış. Belki ben daha iyiyimdir. O zaman beni seçer, biz yolumuza devam ederiz gibi bir takım etik kurallarının da dışına çıkmayı bu noktada göze alıyor. Genel olarak çabuk etkilenen, çabuk bağlanan bir insan olduğu için böyle biraz ayran gönüllü bir yapısı var. Siz birlikte olmasanız, onlar birlikte olsa bile uzun vadeli bir ilişkileri olmayacaktır. Bu arada bu insan özellikle aranızda her ne kadar bazı bağlılıklar, bazı baktığımız zaman romantik durumlar yaşanmış ve aranızda sevgiden bir bağ hali hazırda devam ediyor olsa bile birbirinizin yüzüne karşı söylemiş olduğunuz e, laflar, tavırlar, bu böyle sert e, tartışmalar ve sürekli aynı konu üzerinde senin ispat edemediğin ama esasında var olduğunu düşündüğün ve bunda da haksız olmadığın durum üstüne sürekli bir başka insan vesilesiyle kavga eder haline gelmişsiniz. Esasında aranızda pek bir sorun yok. Sadece ortak bazı ilgi alanlarınız yok. Bu ortak ilgi alanlarını bu kişiyle daha ziyade bu insan geçiriyor. Yani aklındaki kişiyle bazı dediğim gibi ortak hayatla ilgili aktiviteleri, bakışları vesaire, işleri vesaire olabilir. Burada onlar birbirlerini arkadaş anlamında tamamlayıcı oluyorlar. Seninle ortak özellikleri daha sınırlı baktığımız zaman. Dolayısıyla siz biraz daha zıt kutuplar gibi duruyorsunuz. Birbirinize belli oranda çekseniz bile baktığımız zaman İş böyle derinlikli konuşmalara geldiğinde aranızda bazı tartışmalar, fikir uyuşmazlıkları ve ilişkide açmazlıklar yaşayıp sonunda sessizleştiğiniz, geri çekildiğiniz durumlar, konular yaşayabiliyorsunuz. Bu anlamda mantaliteleriniz, hayata bakış açılarınız biraz farklı pencerelerden olduğu için bunları yaşıyorsunuz. Bu insan bir kere senin ruh eşin değil bu açılımda çıkan. Öyle söyleyeyim. Bu insanla evet bir sevgili olabilirsin, flört yaşayabilirsin, uzun vadeli bir ilişkide yaşayabilirsin. Baktığımız zaman hani bir aşk durumu da esasında belli oranda sağlanmış, her ne kadar seni böyle şu anda fazlaca yıkıcı olsa bile üstünde zamanında gerçekten de bundan keyif almışsın, güzel günler beraber geçirmişsiniz. Sonrasında bu aşkın önüne başka insanlarla ilgili sürekli bir takım suçlamalar girdiği için özellikle kıskançlığın E, hani sanki onun e, algılamadığı ama bilinçli olarak yaptığı bazı şeyler üstüne gelişen kıskançlık suçlamaları ilişkide fazlasıyla gündem ve böyle bir rutin sorun, büyüyen, çığ gibi büyüyen bir problem haline gelmiş bu noktada da senin özellikle bu durumu karşısındaki insanlara bu kişinin böyle bir hani bir mavi boncuk dağıttığını düşünmen üzerine gelişiyor. Halbuki davranışlarını pek ayarlayamıyor bu insan. Bilinçli olarak böyle bir yaklaşım içerisinde değil. Hani diğer insanlara bu şekilde bir göz kırpması yok ama onun algılanış şekli, konuşması, biraz fazla sıcak bir insan olması, hemen muhabbete girebilmesi, çenesinin kuvvetli olması gibi faktörler onu diğer insanlar açısından bir aday konumuna getiriyor. Dolayısıyla bu noktada yaşamış olduğunuz, aranıza giren birisi üzerine gelişen olaylar var. Onunla bir süre daha aynı ortamda olmaya devam edecekler. Yani bu pek hani hemen böyle aralarında böyle bir şeyler koptu bitti gibi bir şey değil ama seninle de devam edebilmesi için onu dinliyor olman, kabul ediyor olman bazı şeyleri e, gerekiyor. Çünkü kendinden çok taviz vermek istemediği için sen istesen bile o insanla görüşmeyi kesmekten yana olmayacaktır. Çünkü bugün bunu yaparsam yarın başka insanlarla da görüşmemi, sosyal çevreme karışma yetkisini kendinde bulup herkesi eleştirebilecek hani duruma gelebilir diye böyle biraz dediğim gibi hani şey bir yapısı da var. Çok esnek bir yapı değil, biraz sert bir yapı. Kendi doğrularına inanan, bunda inatçı olabilen ve böyle e, insanları işlerine, özellikle ailesine bile işine karıştırtmayan bir insan olduğu için kendi kararlarını kendi vermeyi seviyor. Dediğim gibi bu noktada e, sen biraz daha olaylara farklı pencereden, daha e, nasıl diyeyim, duygusal manada baktığın için daha e, olayların e, nasıl diyeyim hani nasıl algılanacağından daha ziyade o sırada içinden ne geliyorsa öyle yaşamayı seçiyorsun biraz. Buradaki kişi ise daha planlı bir insan. Dolayısıyla seni bazı konularda çok böyle hani çift karakterli görüyor olabilir. Olaylara verdiğin tepkiler konusunda bu insanın ise böyle sabit doğruları var. Bazen bu sabit doğrular peşin fikirli olmaya itiyor onu. Sen biraz daha açık görüşlü olarak yenilikleri benimsemeye daha açıksın. Bu noktada genel olarak zaten zıtlaşıp çarpışıyorsunuz. Baktığımız zaman dediğim gibi bu insanla evet ilişkide tekrar bir hani bir kademe olabilir. Yani baktığımız zaman bir takım şeyler yeniden kurulabilir ama dediğim gibi Bir önceki açılımda evet ruh ikizi, ruh eşi olarak çıkmıştı ama bu açılıma baktığımız zaman buradaki insan ruh ikizin, ruh eşin değil. Yani bu insan üzerinde çok ısrarcı olmanın, böyle hissetsen bile esasında enerjisel anlamda ruh ikizin olmadığı için gerçekte çok ısrarcı olmanın veya bu insanla beraber olmadığın zaman hani çok bir şey kaybetmediğinin farkında olman gerekiyor. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın.